Bademli'nin en iyi kahvaltı mekanı olan Pishe'ye
Bakmadan gitme. Burası Bursa Bademli'de bulunan organik tatlarıyla öne çıkan bir kahvaltı mekanı. Her ürünü özel olarak hazırlanıp harika bir sunumla masamıza geldi.
Mekan iki katlı olarak dizayn edilmiş, giriş ve üst kat dışında bahçesi de büyüktü. Ancak kış olduğu için kapalıydı. Alt katta soba, üst katta ise şömineyle oldukça sıcak bir ortam sağlanmış.
İşletmecileri güler yüzlü ve her müşteriye ayrı ilgi gösteriyorlar. Masaya getirdikleri tüm ürünleri Önder Şef bize özel olarak açıkladı. Acı biber, ceviz, domates reçeli gibi farklı reçeller denedik.
Kendi yapımları olan domates soslu avokado da iddialı olduklarını söylediler. Biz de avokado sever olarak gerçekten beğendik.
Sucuklarını da özel olarak Afyon'da yaptırıyorlarmış. Masaya o kadar çok tat geliyor ki tekrar söylememize ihtiyaç kalmıyor.
Fiyatları da diğer kahvaltı mekanlarıyla ortalama olarak aynıydı. Biz kişi başı 900 lira ödedik.
Adres ve iletişim bilgisi için açıklamaya bakabilirsiniz. Sen de bu harika kahvaltıyı mutlaka deneyelim dediğin arkadaşına gönder ve bizi takip etmeyi unutma.